Arkadaşlar, bugünkü yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber her zaman gibi Roblox oynayacağız. Ee, burada aslında Cities Skylines var ama ondan sonra oynayacağız. O e, güncelleniyor şu anda. O güncellensin, ondan sonra ona gireriz. Biraz bekleyeceğiz. Yüklenmesi bittikten sonra ona gireriz. Ama şimdi Roblox oynayacağız. Bir süre Roblox oynayacağız, ondan sonra ona geçeriz. Ee, yine her zaman gibi bizim belirlediğimiz oyunlar. Ee, yayın açmadan önce bir iki dakika düşündüm. İlk olarak bu arkadaşlar. Hayatta kalma afet doğal. Bu kırmızı olan. Bu gerçeğinden daha garip. Bu şöyle bir özelliği var bunun. İçinde çok garip haritalar, böyle kocaman haritalar, kocaman devasa böyle doğal afetler vesaire var. O yüzden bu bence gayet iyi oyun. O yüzden ilk bunu oynayacağız. E, bence Natural Disaster'ın bir iki üç katı daha iyi. iki üç gömlek daha istiyor yani bu oyun. Zaten daha önceki yayınlarda da oynamıştık. Yani bazılarımız biliyor oyunu. Karakterime hiç bakmayın arkadaşlar. Karakter biraz sıkıntı. Biraz sıkıntı bunlar işte. The Tower geldi. Hemen şuradan harita seçelim. Arkadan ses verme kardeşim. India diyor. India bak, burada çok güzel olur ha. Ben giremiyorum arkadaşlar. Ya ben şu karakterimi bir değiştireceğim ya. Bu olmuyor. Bu karakterle olmuyor ya. Olmaz. Yani şuradan bunu seçelim. Evet. Bu karakterle bence daha iyi olur. Aa bak buna bak mesela, bu ne? Travis Scott'ya üstten. Ama abi o <coughs> üstten Travis Scott yani şu an. Yani arkadaşlar bu arada bu Murder Olsun karakteri. India mı şimdi? India başka seçen varsa daha güzel. Ya şu an ses çok mu geliyor? Yok.
India'dayız, tamam. Aa, Seattle seçildi arkadaşlar. Seattle. Aa, Seattle da fena değilmiş ya. He, Seattle da fena değil. Bunu açalım. Şu kule var arkadaşlar Seattle'da. Ünlü bir kule bu. Kuleye çıkalım. Ee, şimdi ben burada kaldım. Buradan üste çıkamam. Aa, çıkan var. Yani şu binadan çıkarız, dur. Aman. Aman. Sakin sakin. Tamam. S C P. Aha, S C P şu geldi. Bu Elif geldi ha. Aha. Ya çıkın be. Heh, geçtik. Yukarıda ne var ki bunlar iniyor ya? Nerede bu? Hele şükür çıktı. Yok ki bu adam. Ha, şurada şurada şurada. Bak şurada. Ee, Lebron Estate. Bu olsun ya. Aa, kurtuldu. Var mı yok. Gemi de var ya. Şey var bende ya. Altın kral. Çete altın noob kral yazdı ya. Altın kral noob. Böyle isim mi konur kardeşim? Doğru düzgün isim koyun ya. Kanada. Steely Spring. Stone Peel. Survival the Killer. Kanada. Kanada. Kanada kötü yer mi? Değil. Ha, mükemmel ev. Al sana ev yani. Muah. Heh. O ne ya? Masanın üstüne biti koparıp koymuşlar herhalde. Ne oluyor? Aa, Kaliforniya'da anladım ya. Ha ha ha. Ev uçuyor, ev uçuyor. Ev uçuyor.
Öldük mü? Oha. Öldük. Arkadaşlar, V P N açık ya. Yabancı kişiler gelebiliyor böyle. En iyisi biz şöyle yapalım. Ben bu yayını kapatayım. Şeyi kapatayım, V P N'i.